Merkezleri doğrusal olan A B, B C ve A C çaplı yarım çemberler veriliyor. Evet, görüyoruz şekilde. Ee, D B, A B ve B C çaplı çemberlere B noktasında, D çaplı çember E noktasında ve D, P noktasında teğettir. Tamam, yani soruda geometrik olarak gösterilen şeyi soru anlatmış. Bir takım teğet noktaları var. E, burada E noktası var, F noktası var. A B eşittir iki B C, o da eşittir iki santimetre olduğuna göre D E artı D F kaç santimetredir? Şimdi, şimdi iki tane B C iki santimetre olduğuna göre B C nedir? bir santimetre demektir. B C bir santimetre. Yani şuraya gözümüz kapalı bir santimetre yazabiliriz. A B iki tane B C olduğuna göre A B'ye de iki santimetre yazabiliriz. Burası tamam. Bize soru neyi soruyor? D E artı D F. Bunlara gelin bir isim verelim. X olsun bu, D F de Y olsun. Bize soru neyi soruyor? X artı Y eşittir soru işareti. Şimdi bakın hiçbir şey bilmeden daha şurada bir teğet olduğuna göre diyorum. Burada bir merkez noktam olsaydı, kendim çizdim onu ve bu merkez noktamla bu teğeti birleştirseydim bildiğim bir kural gereği bu dik olacaktı. Sadece bu bilgiyi çizsem ne olur diye baktım. Şimdi dolayısıyla bu merkez olduğuna göre şunu sileyim ikiyi. Bunu nasıl yazmam daha doğru olur? Yarıçap gibi bir, bir merkez noktası olduğuna göre. Aynı zamanda bu çizdiğim doğru da bir olacağı için şurası da bir. Şimdi bu tamam. Bu cepte. Şimdi şu şöyle bir şey daha görüyorum buna bakarken. Şimdi burası x ise, değil mi? Bu, demiştik ki bu böyle bir adamımızın kafasında bir huni varmış gibi düşüneceğiz. Ve bu huni de şu iki teğet noktası aynı noktadan çıkan birbirine eşit olacak. Dolayısıyla şurası da x diyebiliriz. Bu da tamam. Şimdi bir ilginç şey daha görüyoruz burada. Yine benzer bir huni bakın şurada var. Yani şu D noktası bu sefer küçük çember iki noktada teğet. Dolayısıyla o zaman ne diyoruz biz? Şununla da şu birbirine eşit olması lazım. X, Y dedik ama bilmiyorduk bunu yaparken. Dolayısıyla Y dememize gerek yok ya da şunu diyebiliriz. Bu Y'nin yerine X yazabiliriz. Yani bizim aradığımız sonuç ne olacak o zaman? iki x eşittir soru işareti. Ne olur? Demek ki x'i bulacağız. Çarpı iki dersek cevap çıkacak. Şimdi bunları yapmış olduk. Şimdi bir de şöyle bir şey yapsak. Şurayı, şurayı birleştirsek, yani burayla şu D noktasını birleştirsek. Hatta siyahla çizeyim.
Ne oldu şimdi? O şöyle bir e, noktadan gittim. Hayır, aslında bunu çizdiğimde yanlış olacak. Çünkü bulamayacağım bu çapı. Şunu bakın, şunu düşünelim. Bu büyük e, yarım çemberin yarı çapını kullanmaya çalışalım. Dolayısıyla bunu sileyim ben. Bu büyük yarım çemberin yarı çapı nerededir? Toplam çapı üç değil mi? bir, iki, üç uzunluğu. Demek ki bir buçuk da bunun merkez noktası olacak. Büyük çemberden bahsediyorum. Dolayısıyla bir şurası, şuraya da bir yarım geleceğiz. Şunu sileyim tekrar. Yani bu kendi içinde nasıl bölünecek? bir bölü iki burası, bir bölü iki burası. Benim merkez noktam büyük çember için şu olacak. Peki bunu buraya birleştirirsem diyorum. Şimdi bunu niye yaptım? Çünkü şu x'e varmaya çalışıyorum ve x'e beni en kolay ne vardırır onu bulmaya çalışıyorum. Şimdi bakın şurada bir, bir özelliği daha kullanacağız. Bu çember, bu merkezden geçen doğruya, bu teğet olduğuna göre bu şurası dik. Öyle demiştik ya, bir teğet noktamız varsa ve merkezden buna gidiyorsak bir diklik söz konusu. Eğer dikse şurada bir dik üçgen oluşuyor bakın. Şu arada. Peki bu dik üçgenin nelerini biliyoruz? Şu isterseniz şuraya O diyelim. Şuraya O diyelim hani olsun. O D uzunluğunu biliyoruz çünkü büyük çemberin yarıçapı bu. Büyük çemberin yarıçapı ne? Çapı üçtü. Yarıçapı bir buçuk. bir buçuğa üç bölü iki diyebiliriz. Tamam. Burası tamam. Bunun karesi. Hipotenüs değil mi bu? Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamına. Şuradaki O B'nin bir bölü ikinin karesi artı şu maviyle çizdiğimiz neydi bu? X'ti zaten. X'in karesi. Şimdi burayı, burayı çözersek biz aslında X'in ne olduğunu bulacağız. Şuranın karesini alırsak bu dokuz bölü dört olur. Buranın karesini alırsak bir bölü dört olur. Diğer tarafı eksi olarak geçer. Eksi bir bölü dört eşittir x kare olur. Bu yaparsak bunu burası da sekiz bölü dört eşittir x kare olur. sekiz bölü dört ikiye eşittir. iki eşittir x kare. Kare bu tarafa karekök olarak geçer. Dolayısıyla x eşittir karekök iki bulunur. Peki bize ne lazım? Bize iki x lazım. Dolayısıyla bunun iki katı iki çarpı karekök ikidir aradığımız seçenek.